Herkese iyi akşamlar. Hazırsak genel bir değerlendirmeyle başlayacağız. Sonra sorularınızı alacağız.
Você pode começar avaliando o jogo.
É boa tarde ou boa noite?
Tanto foi boa tarde.
Boa tarde. Boa tarde a todos. Já há <coughs> algum tempo que não nos vimos. Bom, este jogo de treino enquadra-se dentro daquilo que a equipa tem que fazer nestas 4 semanas antes de começar o campeonato, que é preparar-se, que é dar intensidade a todo o grupo. Foi isso que fizemos durante este jogo. Na primeira parte, a equipa teve bem, teve melhor que o nosso adversário, sofreu um golo numa situação fácil que a equipa poderia ter feito melhor. Comandou o jogo na primeira parte, mas não comandou o resultado quanto ao resultado, e chegamos ao intervalo a perder 1-0.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Bir süredir sizlerle görüşemiyoruz. Bugün hazırlık maçlarımızdan ilkini oynadık. 4 hafta boyunca hazırlık maçlarımızı yapacağız ki oyuncularımız maç ritmini kaybetmesin, maç ritmini devam ettirebilsin. Bu anlamda oynadığımız hazırlık maçları bizim için önemli. Maçın ilk yarısında iyiydik. Rakibimizden daha iyi bir performans sergiliyorduk ama kolay bir gol yedik. O pozisyonda daha iyi olmamız gerekiyordu. Maçın ilk yarısında oyuna hükmettik ama sonuca hükmedemedik. Devre arasına 1-0 geride girdik. Fakat yapmış olduğumuz değişikliklerle takımımızın performansı daha da yukarıya gitti. Rakibimizin yapmış olduğu değişikliklerle de kendi performansları daha kötüye gitti. Bu da ikinci yarıda bizim için maçı daha da kolaylaştırdı. Hazırlık maçı da olsa kazanmak her zaman önemlidir. Ama en önemlisi sakatlık yaşamamaktır. Bugün Joao Pedro'nun yaşamış olduğu sakatlık bizim açımızdan iyi olmadı. Durumunun ne olduğunu göreceğiz ama keyif kaçırıcı bir durumdu. Lige verilen bu 4-5 haftalık aranın bizim açımızdan iyi geleceğini biliyorduk. Çünkü sakat oyuncularımızın geri dönmesi açısından lige verilecek ara bizim için önemliydi ki Lincoln, King, Joshua King ve Mert bugün oynadılar. Şu anda iki tane sakat oyuncumuz var. Luan Peres ve Arda. Arda milli takımda bir sakatlık yaşadı. Joao Pedro'nun durumu umarım ciddi değildir. Şu anda kendisi hastaneye gitti ve gerekli testler orada yapılacak. En azından ben şu anda onun durumuyla ilgili bir bilgi bilmiyorum.
Şu anda Fenerbahçe'nin yabancı sınırı sebebiyle kontenjanı dolu. Dolayısıyla birini transfer edebilmemiz veya birini listeye yazdırabilmemiz için yazılmış olan oyunculardan birinin gitmesi gerekiyor. Bu da kolay bir durum değil. Lemos bugün maçta oynadı. Çünkü o pozisyonda elimizde çok da fazla çözüm yok şu anda. İki tane genç oyuncumuz da vardı, Yusuf ve Yiğit. Lemos yaklaşık 5 aydır oynamıyordu. Ama bugün iyi bir oyun sergilediğini düşünüyorum. Tabii ki zaman zaman fiziksel anlamda zorluklar yaşadı, sürat anlamında zorluk yaşadı. Ama bunun da normal olduğunu düşünüyorum. Transfer dönemi başladığı zaman neler yapacağımıza bakacağız. Ama tabii ki kolay değil. Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Bruma ve Lemos kadroda yazılmayan isimler ama onların tekrardan kadroya dahil edilebilmesi için birilerinin gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla transfer dönemi geldiğinde ne yapacağımıza bakacağız. Bugün bir hazırlık maçı oynadık ama bugün de gördük ki savunma bölgesinde sayı anlamında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Luan Peres sakat, Serdar Aziz zaman zaman fiziksel problemler yaşayıp takımdan ayrı kalabiliyor. Dolayısıyla o bölgeyi güçlendirmek tabii ki bizim için iyi olur. Şampiyon olmak için Türkiye Ligi'nde yarışan 5-6 tane takım var. Fenerbahçe gibi güçlü 5-6 tane takım var. Avrupa Ligi'nde son 16'dayız. Aslında birazcık da başarının bedeli bu. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık bu kadar sık sakatlık problemi yaşamazdık. Ama belirtmiş olduğum gibi başarının bedeli bu. Göreceğiz transfer dönemi açıldığı zaman ne olacak ama defans bölgesinde elimizde daha fazla çözüm olması için orayı iyileştirmemiz gerektiği bir gerçek. Bu soruya cevap vermeden önce bir önceki soruya bir ek yapmak istiyorum. Lemos ve Bruma hakkında konuşurken şahsi olarak Türk futbolu hakkında bir fikir belirtmem gerekirse bence yabancı sınırı olmasaydı Türk futbolunun gelişmesi anlamında daha iyi olurdu. Tabii ki başka kurallar olabilir. Mesela Portekiz'den örnek verebilirim. Portekiz'de yabancı sınırlaması yok. Ama başka kurallar var. Altyapıdan oyuncu bulundurma zorunluluğu gibi belli kurallar var. Bu yüzden Portekiz 10 milyon nüfusa sahip bir ülke olmasına rağmen en iyi oyuncuları çıkarıp takımları da Avrupa'da en iyi takımlar arasında yer alabiliyorlar. Sizin sormuş olduğunuz soruya gelecek olursak da bu dönemde sadece biz değil bütün takımlar performanslarını daha da yukarıya çekebilmek, daha da gelişebilmek için çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu yeni bir durum değil. Fenerbahçe'de bu süreçte antrenmanlarını en sıkı şekilde sürdürüyor. Dünya Kupası için verilen arada hatalarımızı gidermek ve daha üst seviyelere çıkabilmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama sadece biz değil, bütün takımlar, bütün teknik direktörler bu arayı bu şekilde değerlendirebiliyor. Tabii ki lig başladığında göreceğiz. Eğer takımlar en iyi seviyesine mi ulaşabilmiş yoksa aynı seviyede mi kalabilmiş? Bu bizim işimizin bir parçası ama biz sadece bu arada değil, her gün, her antrenmanda daha iyi olabilmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çünkü biliyoruz ki hem bireysel anlamda hem kolektif anlamda daha iyi olabiliriz. Yabancı konusuna bir şey daha eklemek istiyorum.
Ben şahsi olarak şu düşüncedeyim. Avrupa futboluna baktığınız zaman ve dünya futboluna, dünyanın en üst liglerine baktığınız zaman bu tarz yabancı sınırlamaları yok. Bu tarz yabancı sınırlamaları kalite olarak daha düşük diyebileceğimiz Arabistan veya Türkiye gibi liglerde var. Bence bu ülkelerde futbol bu yüzden gelişmiyor. Kaliteli oyuncular getirirseniz, kaliteli yabancılar getirirseniz o aslında ülkedeki futbolun gelişimine katkı sağlıyorlar. Bence burada futbol anlamında geliştirilmesi gereken şey altyapılar. Çünkü altyapılar gelecektir. Altyapıdaki hocalar, altyapıdaki imkanlar, şartlar her zaman daha iyiye getirilmeli. Çünkü belirtmiş olduğum gibi kulüplerin gelecekleri altyapılar. Bence Türk futbolunu yönetirken bu tarz detayların düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Sorunuza gelecek olursak belirtmiş olduğunuz gibi Enner Valencia 3 maçta 3 gol attı. Sadece gol atmakla kalmadı. Performans olarak da iyi bir performans sergiledi ki fiziksel olarak %100 seviyesinde değildi. Çünkü ilk maçta dizinde yaşamış olduğu bir problemi vardı. Şu anda takımı elendiği için birkaç gün izin yapacak ve aramıza birkaç gün içerisinde katılacak. Belçika milli takımının bir maçı daha var. Onların da gruptan çıkıp çıkamayacağını göreceğiz. Eğer gruptan çıkamazlarsa Batshuayi de birkaç günlük iznin ardından takımımıza katılacak. Takımımızın bu iki oyuncuya ihtiyacı var. Dünya Kupası'nda ilk günden beri kafamda 4 tane favori olarak gördüğüm takım var. Bu 4 takımdan birinin turnuvayı kazanacağını düşünüyorum. Bunlar Portekiz, Brezilya, Fransa ve İspanya. Bence turnuvadaki en iyi 4 takım bu. Tabii ki sonrasında Arjantin ve İngiltere geliyor. Fakat bu iki takım bir önceki saydığım takımlara göre kalite anlamında aynı seviyede değil. Ama Dünya Kupası bir lig usulü oynanan bir turnuva değil. Kısa süreli bir turnuva ve eşleşmeli bir turnuva olduğu için her şey olabilir bu turnuvada. Ama belirtmiş olduğum takımların Brezilya, Fransa, İspanya, Portekiz'le birlikte bu 4 takımın en kaliteli takım olduğunu düşünüyorum. Belirtmiş olduğunuz gibi Suudi Arabistan takımında Al Hilal takımından çok fazla oyuncu var. Yanılmıyorsam 13 oyuncu çağrıldı ve Arjantin'i yendikleri maçta ilk 11'in 6 tanesi Al Hilal oyuncusuydu. Savunma hattının tamamı sol bek, sağ bek, stoperler ve kaleci Al Hilal takımındandı. Tabii ki ben o kaleciyle çalışmamıştım. Benim olduğum dönemde o kaleci orada değildi. Bu arada belirtmiş olduğum gibi Arabistan'da da yabancı sınırlaması var. Benim oraya gittiğim yıl yabancı sınırı 5'ten 7'ye çıkmıştı ki ben bu değişimin aslında onları geliştirdiğine düşünüyorum. Arabistan futbolunun gelişimine faydası oldu. O ligde de çok fazla iyi oyuncu var. Onların Arjantin karşısında almış olduğu sonuç beni şaşırtmadı. Ama ben oradan ayrılalı birkaç yıl oluyor. Dolayısıyla o maçın, Arjantin'i yendikleri maçın benimle bir alakası yok. Onların kendi teknik direktörlerinin başarısı. Belki onların teknik direktörlerinin fikirleri benim uygulamaya çalıştığım fikirlerle aynıdır. Dolayısıyla oyuncular için bu anlamda daha kolay olmuş olabilir. Ama belirtmiş olduğum gibi o maçta alınan başarı kendi teknik direktörlerinin başarısı.
Ronaldo'nun içinde bulunduğu durumu çok iyi anlıyorum. Kendisi Portekizli, ben de Portekizliyim. Aramızda iyi bir bağ var. Ronaldo ve Messi belki de şu anda son dünya kupalarını oynuyorlar. Ama hala kendisi iki oyuncu da dünyanın en iyi iki oyuncusu. Bununla ilgili hiçbir şüphe yok. Ronaldo ve Messi seviyesinde başka oyuncular yok. Tabii ki onlara yakın ve çok iyi diyebileceğimiz oyuncular var. Ama henüz bu iki oyuncuya çok fazla yaklaştıklarını düşünmüyorum. Seviye olarak daha uzakta olduklarını düşünüyorum. Ronaldo'nun dünyadaki her oyuncuya örnek olması gerektiğini düşünüyorum. Örnek olduğunu düşünüyorum. Çünkü finansal anlamda hiçbir şeye ihtiyacı yok. Futbol ona zaten her şeyi vermiş hayatta. Fakat sanki kariyerine yeni başlamış gibi, sanki kariyerindeki ilk yıllardakiymiş gibi bir tutkuyla oynuyor. Başarıya ve kupalar kazanmaya aç bir şekilde oynuyor. Bu da futbola duyduğu aşkı gösteriyor. Zaten büyük futbolcular, dünyanın en iyi futbolcuları futbola duydukları aşk sebebiyle bu seviyelere ulaşabiliyorlar. Maradona, Pele gibi oyuncular bu yüzden dünyanın en iyi oyuncularıydı ki şu anda da Ronaldo ve Messi, onlar futbola karşı çok büyük bir tutku duyuyorlar ve çok zevk alıyorlar futbol oynamaktan. Diğerleri kalite olarak onların seviyesine ulaşabilirler ama bu bakış açısına ulaşabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü diğer oyuncuların futboldan zevk aldıkları doğru ama özel hayatlarında zevk aldıkları başka uğraşları da var. Ama bu iki futbolcu futbolu her şeyin önüne koymuşlar hayatlarında. Bu yüzden de bu seviyelerde olduklarını düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür. Thank you. Obrigado. Uma máquina.